Merhaba arkadaşlar, ÖSYM Analiz Soru Bankası'nın ikinci bölümündeyiz. Bu burada neyi göreceğiz arkadaşlar? Burada periyodik cetvel, evet, elementlerin periyodik sistemdeki yerleşim esaslarını açıklar dediğimiz kazanıma göre beş tane sorumuz var. Ve sorularımıza başlayalım. iki bin on yedi Y G S sorusuna baktığımız zaman nötr halde on altı elektronu bulunan elementle ilgili diyor. Ee, arkadaşlar on altı elektronu varsa nedir? iki, sekiz, altı diyeceğiz buna. Doğru. A metalde son yörüngesinde beş, altı, yedi olanlar A metal oluyordu. iki elektron vererek değil, iki elektron alarak. Cevap bir ve iki. Aşağıda bazı elementlerin elementlerden hangisi en az sayıda elektron alarak arkadaşlar e, neye dönüşecekmiş? Evet. Kendisine yakın soy gaz elektron düzenine benzeyecekmiş arkadaşlar. Şuna bakalım. Bu iki, sekiz, yedi. Bu sanki cevap olacak çünkü bir elektron alırsa bu iki, sekiz, iki, sekiz, beş arkadaşlar. Bu iki, beş, iki, sekiz, pardon iki, altı, bu iki, sekiz, altı arkadaşlar. O zaman cevabımız ne oluyor? C Adana oluyor arkadaşlar. iki bin on altı Y G S sorumuza bakalım. Flor dediğimiz flor arkadaşlar. Evet. Nedir? iki, yedi. iki, yedi arkadaşlar. Son katmanda yedi elektron var. Doğru. Bir elektron alarak oktetini tamamlar. Evet, doğru arkadaşlar. Bileşiklerinde yükseltgeme basamağı eksi birdir. Doğru. beş A grubunda değil arkadaşlar. yedi A grubundadır. Bu yanlıştır o zaman. Nedir? bir, iki, üç oluyor. Şu soruya bakalım. Aşağıda iki bin on dört Y G S sorusu. Bazı element atomların birinci, ikinci katmanlarındaki elektron sayıları verilmiştir. Berilyumu görüyorsunuz, neonu ve floru görüyorsunuz. Flor element atomu bileşik oluştururken bir elektron alarak kendisine yakın soy gaz elektron düzenine benzer. Doğru arkadaşlar. Ben sekiz yapar. Doğru. Neon e, element atomu kararlıdır. Son yörüngesinde sekiz elektron var. Doğru. Berilyum element atomunun değerlik elektron sayısı dörttür. E, değerlik elektron sayısı ikidir arkadaşlar. Son katmandaki bu ne oluyor? Yanlış oluyor. Berilyum ve flor element atomları birbirleriyle bileşik oluşturabilirler. Doğru. Bir metal, bir ametal. Doğru. Üçü de periyodik çizelgede aynı periyottadır. İkinci katmanda olduğuna göre bu da doğru arkadaşlar.
on sekiz nötron ve on yedi proton olan bir X taneciğinin kat, yani şimdi X taneciğine baktığımız zaman arkadaşlar X taneciğinde on sekiz nötron varmış. Ondan sonra on yedi proton varmış. Kütle numarası otuz beş. Evet, on, pardon on yedi proton olan bir X tanecinin on sekiz, iki, sekiz, sekizmiş yani arkadaşlar elektron sayısı. O zaman on sekiz tane elektronu var. Bu arada burası ne oluyor? Eksi bir oluyor. on yedi elektronu vardır. Hayır. Negatif yüklüdür. Doğru. Katyondur. Hayır. Elektron vermiştir. Hayır almıştır. İkinci ve üçüncü katmanda toplam on elektron var. iki, sekiz, sekiz dediğimiz zaman arkadaşlar değilmiş. on sekizmiş. Da yanlış. Evet. Ya çıkarsa e, diye bir sorumuz var arkadaşlar. E, şimdi fosfor elementi nedir? iki, sekiz, beştir arkadaşlar. Doğru bu. üç elektron verirse değil alırsa, çünkü elektron alacak. Soy gaz elektronun üzerine verilir. Bu yanlış. Delik elektron sayısı, son yörüngedeki elektron sayısı neyi verir bize? E, delik elektron sayısını verir. bir, üç. Doğru. Evet. Yedinci sorumuza bakalım. X sadece iki elektronu var. Helyumdur arkadaşlar bu. Evet. Çekeyim. Helyum. Tamam. E, zaten burada görünmüyor helyum. O zaman E cevap değil. Tamam, bunlar cevap. Arkadaşlar. Bunlar cevap oluyor. Helyum yok. Yani X bu da değil. Bu da cevap değil. Şimdi Y iki dörtmüş. dört A grubundadır. Gördüğünüz gibi dört A burası arkadaşlar. dört A bu da değilmiş. D gitti arkadaşlar. Z bir A'da ve dört yörüngesi var. iki, sekiz, sekiz, bir, bir, iki, üç, dört. Evet tamam. X de tamamdır arkadaşlar. K iki ikidir. Yani iki A grubundadır. Bu da ise K buradadır. O zaman bu cevap değil arkadaşlar. Cevabımız ne oluyor? Bursa oluyor. Şimdi devam edelim. Yenisi de bir sorumuz var arkadaşlar. Şu şekli. Aşağıda periyodik sistemin dairesi bir formül verilmiş. Periyodik tabloda bu şekil Charles e, Janet'la sınıflanmasına dayanmaktadır. Ancak burada en son element keşfini içerecek şekilde düzenlenmiştir. Her bir halka da içeride dışarı, dışarıya doğru artacak şekilde bir periyodu göstermektedir. Ayrıca aynı hizada yer alan elementler aynı grupta bulunmaktadır.
Şimdi şekilde çok net olmazsa da arkadaşlar şunları bir okuyalım bakalım. Hidrojen elementi helyumla aynı gruptaymış. Ya hidrojen burada, helyum burada, ayrı grupta. Olmaz. Bu yanlış. Lityum elementi sodyum elementinin elektron içeren katman sayıları eşittir. Hayır. Lityum şurada, evet, sodyum burada değildir. Kalsiyum elementi iki elektron verirse katman elektron düzenine benzer. Soy gaz düzenine benzer. Evet. Kalsiyum burada. Doğru. Bak mesela burada iki, iki elektron verirse şuna benzeyecek. Doğru. Bu doğru arkadaşlar. Berilyum elementi üçüncü periyotta bulunur. Hayır. ikinci periyotta berilyum buradaydı. Şurada, evet. Şurada. O zaman o yanlıştır arkadaşlar. E, potasyum elementi sodyumla aynı periyotta değildir. Potasyum burada, sodyum şurada arkadaşlar. Bu da yanlıştır. Devam ediyoruz. Sınavda e, çıkmış sorularımız var. Sodyum iki, sekiz, bir, iki, sekiz, iki arkadaşlar. Sodyum I U P A C kurallarına göre bir, birinci grupta bulunur. E, magnezyum da ikinci grupta yer alır. Doğru. Her iki element de yarı metal değil metaldir. Periyodik sistemde her iki elementin periyot numarası üçtür. Zaten görüyorsunuz arkadaşlar. iki, sekiz, bir, üç periyot var. üç periyodu var. Doğru. Cevaplar bir, üç. Evet. Y G S, iki bin on beş Y G S sorusuna bakalım. Ee, diyor ki bu elementlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? K elementi atomu artı bir değerlik alır. Yüksek iyon basımına sahiptir. Doğru arkadaşlar. Bir A'da. Doğru. Stronsiyum bir toprak alkali metaldir. iki A'da doğru. S elementinin katman elektron dizilimi iki altıdır. S elementi üçüncü yörüngede olduğu için yanlıştır arkadaşlar. iki sekiz altı olması lazım. Bu yanlış. Kalay elementi dört A grubunda görüyorsunuz. dört A'da. Tamam. E, brom element, brom element atomu bir elektron alarak oktetini tamamlar. Doğru. Evet. Sorularımız güzel. iki bin on üç Y G S sorusu. E, Bora baktığım zaman beş protonu var. Doğru. Flor bir elektron alarak görüyorsunuz. Flor nerede? Burada. Evet, bir elektron alarak en yakın soy gazın katman elektron dizine benzer. Doğru. Sodyum bir elektron vererek katyonu oluşturur. E, bu da doğru. Fosforun toplam elektron sayısı on beştir. Bu da doğru. Magnezyum bileşik oluşturmak için birinci katmandan iki elektron verir. Hayır. Üçüncü katmandan verir. Bu yanlış.
Evet. X on iki, Y on beş, iki sekiz iki arkadaşlar. iki sekiz beş. Bu kalemim. X metal doğru, son ögesinde doğru. Y ametal doğru. X elementi atom iki elektron verdiğinde elektron dizisi soy gaz X. Evet, iki elektron verdiğinde doğru. X ve Y periyodik cetvelin aynı grubunda değildi. Biri beş A'da, biri iki A'da yanlış arkadaşlar. Geçiyorum. Ya çıkarsa dediğimiz bir sorumuz var. bir A grubundaki bir A grubu hidrojenle başlar. Aşağı doğru lityum böyle gider arkadaşlar. Oda koşullarında hepsi katı değil. Yanlış. Değerlik elektron sayısı birdir. Yalnız elektron vererek bileşik oluştururlar. Hidrojen elektron da alır. Yanlış arkadaşlar. O zaman yalnız iki. Halojenlerle ilgili bir sorumuz var burada. Hidrojenle yapmış oldukları bileşikler H, C, L, H, B, R bunlar asitti. Bileşiklerin sulu çözeltisi asit özelliği gösterir. Doğru. Bir elektron alarak kendilerine en yakın soy gaz elektronuna benzerler. yedi A'da olduklarına göre doğru. Oda koşullarında katı sıvı ve gaz halinde flor, klor, gaz, brom sıvıydı, iyot katıydı arkadaşlar. Bu da, bu da doğru. Cevap Edirne. Şimdi diğer soruya geçiyorum. yedinci soruda Q bir toprak alkali metal iki A, iki A'da doğru. Z oda koşullarında katı halde Z metaldir doğru. Değerlik elektron sayısı en büyük olan T'dir. yedi A X hocam. Niye bu sekiz A değil mi? Hayır. Bunun değerlik elektron sayısı ikidir arkadaşlar. X'in değerlik elektron sayısı iki. Evet. Şimdi devam ediyorum. Ee, Y bir toprak metalidir. Y toprak metali midir? Hayır. Bordur bu. Bor. Bor toprak yarı metaldir. Oda koşullarında X karal haldedir. Soy gaz olduğuna göre doğru arkadaşlar. Yeni nesil bir sorumuz var arkadaşlar. İlk on sekiz element içerisinde belirlenen beş elementle ilgili aşağıdaki bilgiler böyle. K elementi üç A'da üç A, üç A, üç A, üç A. E'ye bakıyorum. E dört A'daymış. E cevap değilmiş. Tamam. Ee, L elementi son katmanda iki elektron bulundurmasına rağmen soy gazdır. Bu helyumdur arkadaşlar. Helyum, helyum, helyum da. Evet. Ama da cevap değil. Şimdi geldik A, B, C. Ee, L elementi son katmanda iki elektron, bunu söyledik arkadaşlar. Atom numarası ardışık olan M, N, E elementlerinden N elementi soy gazmış. M, N. Tamam. Şu ne oluyor? dokuz, on, on bir oluyor. Tamam oluyor bu da. Bu ne oluyor? on yedi, on sekiz, on dokuz. Burada iki tane, iki tane cevap var arkadaşlar. Evet.
Sınavda çıkan sorumuz var. iki bin on dokuz sorusu. Periyodik sistemde aynı periyotta bulunan X elementleriyle ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. X elementi parlak görünümlü olup oda sıcaklığında e, sıvı elektriği iletir. X elementi metal arkadaşlar. Aynı periyotta şöyle çizeyim ben. X elementi burada. Y elementi oda koşullarında gaz halinde ve hiçbir elementle reaksiyona girmediğine göre soy gazdır. sekiz A. Buna göre arkadaşlar bakalım. X elementi atom numarası Y elementinden büyüktür. Hayır. Sağ tarafa doğru atom numarası artar. Y elementin atom numarası X elementinden küçüktür. Hayır. Bu da yanlış. X elementin birinci iyonlaşma enerjisi Y elementinkinden büyüktür. Hayır, yanlış. Y elementinin elektron alma eğilimi X elementine göre fazlaymış. Elektron alma Y elementi. Doğru arkadaşlar. X elementi metal yanlış. Devam ediyorum. Berilyum, karbon, flor elementi. Karbon elementi nedir arkadaşlar? iki, dört. Metal değil, ametaldir. Birinci iyonlaşma enerjisi en küçük olan flordur. En büyük olan sağ tarafa doğru iyonlaşma enerjisi artar. Yanlış. Atom yarıçapı arkadaşlar, atom yarıçapı aynı periyotta şöyle aşağı doğru artıyor. Kardan adam modeli şu tarafa doğru azalıyor. E, atom yarıçapı en büyük olan berilyumdur. Bu doğrudur arkadaşlar. Berilyumun elektron alma eğilimi karbon ikiden fazlaymış. Hayır. Karbon elektronegatifliği florunkinden fazlaymış. Hayır. Evet. E, iki bin on iki Y G S sorusu diyor ki H C N O F elementlerinin bağ elektronuna sahip çıkma eğilimi flor, oksijenden azot. Ya şimdi burada bağ elektronuna sahip çıkma, yani elektron alma ise en, en yüksek olan flor olduğuna göre bir bileşik, bir bileşik olur. Yani oksijen flor bir araya geldiğinde flor eksi olur, oksijen de artı olur arkadaşlar. Başka da çaresi yok. Cevabımıza bak. Diğerlerinde olmaz. Çünkü oksijen eksi olur diğerlerinde. Evet, bir sorumuz var arkadaşlar. Aşağıda grafikte bazı elementlerin birinci iyonlaşma enerjileri falan ve enerjilerin E bir atomları değişi verilmiş. Ya şimdi bu sekiz A, burası bir A, burası iki A, e burası üç A, arada bir dört A var. Burası beş A, burası altı A, yedi A, sekiz A, burası yine bir A, üçüncü yörüngeye geçiyor. Berilyumun birinci iyonlaşma enerjisinin borunkinden yüksek olması nedeni berilyumun, evet, küresel, bunlar küresel simetriktir arkadaşlar. E, tam dolu olması doğru. Azotun birinci iyonlaşma enerjisinin oksijen, oksijenkinden yüksek olması nedeni azotun son orbitalin yarı dolu olması. E bu da doğru arkadaşlar. Aslında şöyle bir Ee, bir S kare, iki S kare, iki P küp olduğunu biliyoruz. Yarı dolu da doğru. Neonun birinci iyonlaşma enerjisi florunkinden yüksek olmasının nedeni neonun neon soy gaz olduğu için tüm orbitalleri doludur. O zaman cevabımız ne oluyor arkadaşlar? Edirne oluyor. Ya çıkarsa dediğimiz sorularımıza bakalım. Periyodik sistemde yerleri gösterilen X, Y, Z elementleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? X elementi alkali metal, alkali metal olarak adlandırılır. Hayır arkadaşlar. X elementi toprak alkalidir. X elementinin birinci iyonlaşma enerjisi Y elementinin birinci iyonlaşma enerjisinden düşüktür. Doğru. iki A dört arkadaşlar. Elektron verme eğilimi en büyük olan Z elementidir. Elektron almadır. Yanlış. Atom yarıçapı en küçük olan Y'dir. Hayır, Z'dir. X elementi oda koşullarında katı haldedir. Bu da doğru arkadaşlar. İki tane cevap var. altı. X, Y ve Z elementleriyle ilgili her üçü de metaldir. Ya bu hidrojendir arkadaşlar. Olmaz. Atom yarıçapı en büyük olan Z'dir. Z iki, sekiz, sekiz, bir. Doğru. Y, e, X oda koşullarında hidrojen oda koşullarında molekül halde bulunur. Y ve Z de metal olduğuna göre arkadaşlar kesinlikle bu da doğru. Cevap iki, üç olur. Aşağıdakilerden hangisi ikinci periyot elementleri tamamı için geçerlidir? Oda koşullarında katı yok. Bazıları sıvı, bazıları çok sıvı yok da gaz olan var. Benzer kimyasal özelliklere sahiptirler. Hayır. Elektron içeren katman sayıları eşit, zaten cevap bu. Bileşik oluşurken elektron verirler. Elektron alanlar da var. Yanlış. Gaz, gaz hallerinden bir elektron koparmak için gerekli olan enerji miktarı eşittir. Yani her birinin iyonlaşma enerjileri farklıdır arkadaşlar. Şimdi son sorumuzu çözelim. Yukarıdaki periyodik tabloda her bir grup bir grubunda bulunan elementlere ait bazı iyonlaşma enerjileri verilmiş. Ee, buna göre hangileri yanlıştır diyor, hangisi? Bor, alüminyum. Bor, alüminyum ve galyum aynı grupta. üç A'da. Şöyle iyonlaşma enerjilerinden arkadaşlar, evet, birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olan bor olduğuna göre bor yukarıdadır. Bundan sonra alüminyum, bundan sonra galyum geliyor. Böyle çiziyoruz. Evet.
A kalemim benim A. Evet, I U P A C sistemine göre on üçüncü grup elementleridir. Doğru. üç A böyledir. Atom numarası en büyük olan bordur. Hayır, yanlış arkadaşlar. E, grafikte tüm elementlerin dördüncü iyonlaşma enerjisi daha fazladır üçüncü iyonlaşmalarından. Doğru. Atom hacmi en büyük olan galyumdur. Aşağıda olduğuna göre atom hacmi artar. Doğru. Metalik özellik aşağı doğru artar. Bu da doğru. Evet. Evet, kimyasal türler konusunda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.